Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Bir süredir videolara ara vermiştim, rahatsızlandım. Ee, çok şükür şimdi daha iyiyim. Ee, arkadaşım geldi sağ olsun hem beni görmeye dışarı, dıştan. Ee, daha önce onunla bir video çekmiştik. İnşallah bugün yine beraber bir video çekeceğiz. Ee, onun enerjisiyle beraber. O da benim gibi uzun zamandır tarot bakıyor. Daha önce çektik videoları biliyorsunuz, ee, onunla beraber de. Eğer ona ulaşmak isterseniz de yine bana ulaşıp ben ona ulaşacağım sizin adınıza. Şimdi bugünkü e, açılımımızın konusu aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle kadersel bir birlikteliğiniz var mı? Hem güncel enerjisine bakacağız hem gelecek için olası gelecek kartları çekeceğiz birlikte. Hadi bakalım başlayalım o zaman. Senin enerjin bir geçsin.
Hemen başlayalım. Öncelikle merhabalar. Ee, Özlem arkadaşımın değerli takipçileri, ee, Özlemcimle beraber inşallah sizleri e, ilişki açılımınızda artık partnerlerle birlikte bu yolda yürüyüp e, kadersel bir birlikteliğe gidilecek mi ona bir bakmak istiyoruz. Hepimizin hayrına olması dileğiyle başlangıcı yapalım.
Evet, hadi bakalım. Kartları karıştıralım. Ee, senin enerjin geçsin bugün. Senin enerjin. İlk önce enerji kartlarıyla başlayalım.
Önce enerjilerimizi yükleyelim. Lütfen kolektiften ricam e, kalp çakrasıyla beraber sevdiğiniz kişiyi hayal edip e, zihninizden sürekli onun ismini üç defa geçirmenizi istiyorum.
Şöyle göstereyim.
Ondan sonra da beraber dağıtımımıza başlayalım.
Hadi bakalım.
Bakalım aklımızdaki kişi ile
Zamansız zamana niyet ediyoruz.
ede, evet,
Kolektif açılım bu. Biz de sizin adınıza niyetleniyoruz. Ne zaman dinler izlerseniz bu videoyu o zaman için alıp kabul edebilirsiniz.
kaderimiz mi?
Hadi bakalım beraber yorumlayacağız ama ilk önce o yani enerjisi arkadaşımın enerjisi olsun istiyoruz. Tamam.
Evet. İlişki açılımı, enerji kartlarımızla.
Tamam, enerji kartlarına. Hı hı. Güncel enerjisinde ne var karşı tarafın bakalım ve sonrasında da bir kadersel birliktelik bu ilişki için mümkün mü diye bakacağız kartlara. Arkadaşlar bu bir genel açılım. Buradan duyacağınız bir kelimeyi ya da bir cümleyi alıp kabul edebilirsiniz. Ee, hani özel açılım olmadığı için size uyanları alıp kabul edin, gerisini iptal edin lütfen. Tamam. En sonunda konuşturma kartları açacağız ve hani bu dönemde siz nasıl davranmanız gerekiyor karşı tarafa diye. Onları da böyle yine açalım. Yorumlayacağız beraber. Ben de heyecanlandım şimdi. Birlikte bakalım nasıl çıkacak güncel enerjilerde kartlar. Şimdi astrolojik olarak da zorlu bir dönem var yine. Ee, yirmi bir Ağustos'tan sonra tekrar açılma bekleniyor ama hani zorlu bir dönemden geçiyoruz. Ağustos bizi bayağı bir yıktı diyebiliriz.
O yalnız eriller artık köklü bir değişime girmek zorundalar. Sizler ile aralarındaki engeller her neyse e, mutlaka bu engellerin kalkacağını gönül rahatlığıyla müjdeleyebilirim. O kadar muhteşem çıktı ki Özlemcim.
Aslında her şey çok yolunda giderken birden e, bir şeyler tersine dönmüş diyelim.
Giderken
Bir e, sizin elinizde olmayan sebeplerle, yani aslında iki tarafın da belki elinde olmayan sebeplerle karşılıklı olarak e, böyle birden e, işler tersine çevrilmiş ya da sarpa sarmış diyebilirim arkadaşlar. Evet, ama maalesef karşı tarafın bağımlılıkları, bazı alışkanlıkları yüzünden e, birazcık sıkıntılı bir dönem geçiriyorsunuz. Aslında siz de onun yüzünden diyebilirim. Yani eril tarafı biraz sabit fikirli özellikle. Evet bak burada o kadar bağlı ki ama burada özgür irade olacak inşallah.
özgür irade.
Senden bekliyoruz, hadi bakalım.
Şimdi karşı tarafa baktığım zaman zaten düşüncelerinde ilk etap olarak e, sizin hayatınıza girdiği zamanki e, düşüncesinde evet sizinle
Her şey çok yolundaymış aslında. Mutlu bir hani yuva kurma ya da işte ilişkinin ciddiye bağlanması gibi ileriye doğru giderken birden
çok ciddi bir birliktelik adına adım atılıyor ama ne olduysa sonradan yıkılan kuleyle beraber e, birden ani bir bitiş yaşandığını bana gösteriyor ama ben bu ani bitişin arkasında maalesef ki üçüncü şahıs müdahalesi de görebiliyorum. Bu bir aile olabilir, arkadaş olabilir, eski eş olabilir, e, yani bir, bir negatif bir enerji olabilir.
negatif bir enerji var.
E, bundan kaynaklı bir e, kopuk, eli kolu bağlı e, gördüm kendisini ama artık o süreç bitiyor arkadaşlar.
Eli kolu bağlı.
Eril yaşamında köklü bir değişime gidiyor. E, aslında sizlere gelen yolda erillerin e, bir şeyleri tamamen sonlandırıp, bitirip keskin ve net adımlar atarak geleceğini de müjdeleyebilirim. Fakat erilin finansal sıkıntıları var. Kendisinin bir takım beklentisi, hayat gailesi içerisinde olup e, kafasında plan ve projelerinin olduğunu gösteriyor bize bu kartımız. E, ben seninle evet gelecek kurmak istiyorum. Kader döngümüzün bir olduğuna inanıyorum. Sadece bana zaman vermeni istiyorum. Çünkü ben bolluk ve bereket e, tahtına oturduğum zaman gelip seninle şu yaşamımı birleştirmek istiyorum diyor. Yalnız eril gerçekten e, geliyor ve kadersel birliktelik yaşanacak. Bu kaçınılmaz bir şey. Şimdi e, sizin ilişkinizin ilk başlarında maalesef ki yine ben hep arada bir e, aslında iki senaryo olarak ben burada e, yorumlamak istiyorum Özlemcim.
Hı hı. Hı hı.
Birinci senaryoda e, Üçüncü şahıs müdahalesi kesinlikle var bu ilişkide.
Evet. Yani bunu evet.
Erilin, eril tarafından ama dişil tarafında ben üçüncü şahıs görmüyorum ama eril tarafında üçüncü şahıs engeli ve kıskançlık e, çalıştıran bir başka dişil enerji var. E, ve eril maalesef ki bu kişiye de bağlı. Yani bu kişiyle irtibatını tamamen kopartıp gelecek ama bu tabii ilerleyen bir süreç zarfında olacak. E, şimdi burada eril e, bu döngüyü kapatıp size gelip sizinle huzur bulacağına inanıyor ama burada seçim yaparken de çok dikkatli olması gerektiğini de düşünüyor. Doğru tercih yapıp e, onunla artık hayatıma devam edeceğim için sağlam bir başlangıç olsun istiyorum diyor. Ama ben size şunu söyleyeyim, evren destekliyor. Burada adalet kartı bana zaten evrenin akışı ve planında kavuşma var diyor. İki taraf istesin veya istemesin, siz bu kadersel birlikteliği mutlak surette yaşarsınız. Yeter ki bu zorlukların üstesinden gelinebilsin. Ama ben erili daha çok böyle finansal anlamda, maddi anlamda daha çok güçlenip öyle karşınıza çıkmak istediğini düşünüyorum. Çünkü o geçmişte çok büyük bir darbe almış. Aslında ilahi adalet devreye girmiş. Size yapılan haksızlıklar varsa onun böyle tepe takla olup da bunları yaşayıp da sizin kıymetinizi anlayıp öyle geldiğini gösteriyor kartlar. Güvenebilir miyiz? E, bu süreçte sadece gözlemleyeceksiniz.
Beklemedi.
Dört dörtlük bir güven demiyorum ama hani bekle, bekleyin ve gözlemleyin derim. Sevgi konusunda kalp e, çakrası tamamen sizde. Yani sizi halen düşünen, halen aklı sizde olan, sadece sizinle geleceğe yönelik birlikteliği hayal eden bir eril enerjimiz var. Ama ne yapacak bu eril enerji? Eski yaşamına veda etmek zorunda. Geçmişte sizinle geleceğe dair yürürken ne kadar engel ve tıkanıklar varsa bunları sonlandırıp, sonlandırıp gelecek. Demin ben ne dedim? E, evrenin akışı zaten sizi bir araya getirecek dedim değil mi? Bakın ilahi zamanlama. Her şey doğru zamanda olacak diyor. Siz, biz dişiller bekleyeceğiz.
Evet.
Hiçbir şekilde e, pozitif düşüncemizden de vazgeçmeyelim, olur mu? Yine bekleme kartlarımız var ve şifacı kartımız da geldi. Eril güçlenecek. Eril bu zorlu mücadeleyi başarıyla sonuçlandıracak. Ee, onun bir tür bağımlılıkları var. İster buna negatif enerji yapılmış deyin, ister başka bir bağımlılık deyin ama şifalanıyor, kurtuluyor, özgürlüğüne kavuşuyor. Ama onun ilk hedefi unutmayalım. E, erillerde zaten e, hep e, çıkar, ben sürekli açılım yaptığım için çok finansal ağırlıklı düşünce.
Ma-
Yani onların dünyasında önce iş, para, sonra duygusallık. Bizim gibi ilk etap duygusallık değil. İkinci plan.
Maalesef.
Ee, Eril'in bir düşüncesinde de şu var. E, biz dişilleri çok güçlü görüyorlar. Ki ben şunu da söyleyebilirim aslında. Bu senaryoda e, biz dişil daha daha finansal anlamda daha güçlüyüz.
Dişil taraf güçlü.
Eril'in biraz daha bizden bir tık aşağıda olduğunu söyleyebilirim.
Burada da bir sıkıntı değil mi yaşamış olabilir?
Çoğunluk kolektifin neredeyse evet yüzde altmış yetmiş dişil enerji daha bana finansal olarak üstün geldi. E, dişilin tek bir arzusu var. Dişil çok merhamet çalıştırıyor. Defalarca gelip giden erilini her defasında affedip bu kavuşmayı isteyen bir dişil var. Ama bakın eril artık çok başka bir karakter. Eril biraz ergen olarak gelecek. Bilginiz olsun.
Değil mi? <laughs>
Hani e, o yaşanmışlıklar var ya, geçmişteki yaşamış olduğu hüzün, kaos, süreç. Artık o dönemi geride bırakıp ben seninle o coşkuyu, o hevesi, o çocuksu sevgiyi, masumiyeti bulup gelmek istiyorum diyor ve nitekim de öyle oluyor. Ama gelirken de strateji yapacak.
Evet, stratejik hareketler.
Çünkü geçmişle bağını koparmak istiyor. Bu, bu eril bağlı. Bu eril bağlı bir insan. Bu bağlılıktan
Yani kendi özgür iradesiyle çok hareket edemeyen, aslında hayatındaki, yani bu ailesi olabilir, geçmiş yaşamdaki ilişkisi olabilir.
kavuşuyor mu?
Oraya bir çizgisini koyamayan, sürekli o yüzden böyle korkular yaşayan, dengeyi kuramayan, özgür iradesiyle hareket edemeyen aslında bir eril var maalesef. Hani size gelirken evet stratejik davranıyor olabilir. E, zaten duyguları devam ettiği için bir şekilde size adım atıp gelecek ama e, bu madde dünyasıyla ilgili biraz zamanı bırakmış, hayatındaki bazı koşulları düzeltmesi gerekiyor. E, yani biraz içinde bulunduğu dönem biraz arafta da kalmışlık ama eli kolu da bağlılık veriyor. E, bu finansal problemi aştıktan sonra bence zaten bir şifalanma enerjisi başlayacak. Bu negatif enerjilerden de hiç korkmayın arkadaşlar. O yapan, yani ne, kim kime ne yaptırıyorsa negatif olarak ya da zorla bir insanın özgür iradesine engel olmaya çalışıyorsa mutlaka hak bir gün adalet yerini bulur, kendine döner.
Geçici. Bulacak.
Ben bunu böyle olduğunu çok şahit oldum. Umarım yine bu açılımda da böyle olsun. Çünkü burada kart diyor ki adalet mutlaka e, ilahi sistem e, karşı tarafa, yani size nasıl bir hani e, nasıl diyeyim, sizi nasıl canınızı yaktıysa ya da sizin elinizde olmayan imkanlarla hani bu problemi siz yaşıyorsanız, bu ayrılığı ya da bu e, ilişki problemlerini mutlaka aslında kazanan taraf siz olacaksınız. Eğer iyi niyetinizi, pozitifliğinizi korursanız. Yani kıskançlıklar var etrafınızda, bu ilişkiyi istemeyenler var, sizi e, bir şekilde arkanızdan iş çevirenler var. O yüzden eril böyle bir tutuk, tutuklu kalmış gibi, yani sevgisini gösteremediği, e, ne yapmak istediğini bilemediği, bilinç altında geçmişiyle de ilgili korkuları hala yaşattığı bir dönem geçiriyor. Ama kart der ki bana ilahi zamanlama. Yani demek ki belki bu ilişkinin ilerlemesi için zamana ihtiyaç var ya da doğru zaman değildi belki kavuşmak için. O yüzden biraz zaman gerektiren, zaman içeren bir durum var. Ama hiç merak etmeyin, bakın ilahi bir birleşme var diyor kartlar. Yani zaten kaderin önüne aslında hiç kimse geçemez. Evet, biraz zaman girebilir, insanlar girebilir ama bazen ayrılıklar ilişkilerin toparlanmasına sebep olur diye düşünüyorum. Şimdi konuşturma kartlarını açalım. Kadersel bir birliktelik bu, değil mi? Yani açılımımızın aslında.
Kadersel bir birliktelik. Konuşturma kartında ben aslında şöyle e, yapmak istiyorum Özlemciğim.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi kolektif olduğu için e, üç tane seçeceğim ve arkadaşlar kendi içlerinden bir mi, iki mi, üç mü diye kendilerine kodlamalarını istiyorum.
Hı hı. Tamam. Evet, çok güzel.
Çünkü hepimize uyarlanması zor olabilir aynı seri halinde gidersek.
Ay. Aynen. Hı hı.
En azından e, kendi içlerindeki sayıyı niyet alıp e, tutarlarsa daha sağlıklı olacaklar.
Şöyle yapalım.
Bakalım Eril'den bize mesaj ne gelecek dedik. E, üç tane seçeceğim, bir mi, iki mi, üç mü diye. Ben seçene kadar siz içinizden lütfen rakamınızı belirleyin.
Hı, görünsün şöyle. Heh. Bir, iki, bir de üç.
Ve üç. Hadi bakalım. Şimdi ilk önce istersen sen devam et Özlemcim.
Tamam. Birinci ilk koyduğumuz karta bakalım. Eğer birinciyi seçtiyseniz.
Ben ikiyi tuttum Özlemcim.
Tamam. Affetmek mi, unutmak mümkün mü diyor karşı taraf. Yani eril tarafla da ilgili belki siz ona bir yanlışta bulundunuz ya da size yanlış bulduğu bir hareketiniz olmuş olabilir, bir söyleminiz olmuş olabilir. Affetmek mi, unutmak mümkün mü diyor eril taraf size. Birinci kartı seçenler için. İki. Olabileceklerden korkuyorum.
<laughs> Ay, çok doğru. Evet, evet.
<laughs> Yani biraz korkular var aslında bu ilişkinin devamlılığı için.
Bir korku ve Aha, var.
Belki zorlu bir süreç var aranızda.
Kesinlikle. Çok doğru bir enerjiyle çekilmiş bu.
Ee, Üçe bakalım.
Hı hı.
Seni gördüğümde kalbimin ne kadar hızlı attığına dair hiçbir fikrin yok. Yani aslında siz karşı karşıya gelseniz belki konular zaten açığa çıkacak, birbirinizi affedeceksiniz ya da birleşme, kavuşma sağlanacak ama e, biraz buradan e, kendini böyle savunmaya almış bir eril enerji hissediyorum ama ben. Yani bu dönemde biraz geri çekilmiş bir eril enerji hissediyorum. E, ha, aldık mı cevaplarımızı?
Tamamlama yapalım mı bunların üstüne? Siz tekrardan bir ve iki, üç olarak dinleyin, olur mu? Ee, şimdi kart, melek kartlarımızla bir e, tamamlanma yapalım.
Hı hı. Burada melek, bunları da kullanabiliriz.
Onlardan da seçelim.
Hı hı.
Şimdi bunlardan seçtikten sonra lütfen onlardan da.
Hı hı. Onlar romantik melek.
Sıralamanız aynı olsun, değiştirmeyin. Ben iki numarayı seçmiştim. Özlem, sen seçmiş miydin?
Yok.
Peki, ben seçtim.
Tamam.
Tamamlanma olduktan sonra tekrar bakalım neler. Şimdi olabileceklerden korktuğum için Özlemciğim çok doğru bir cevap aldım.
Hı hı.
Bakalım e, neler anlatacak bize. Neyle alakalı olduğuyla ilgili.
Evet, birin seçenlerin karşılıklı olarak birbirini affetmesi ve geçmişte yaşananları bir unutması gerekiyor aslında e, diyebilirim.
Devam edebilirsin Özlemciğim.
Evet. E, birazcık kendinizi hani e, farklı bir şey yola saptırın diyor. Yani şöyle diyeyim. Yani birazcık dışarı çıkın, bir gezin tozun, bir rahatlayın. Bir iki tarafta biraz böyle bir boşlukta kalsın. İki tarafta böyle biraz özgür iradesiyle hareket etsin. Yani bir karşı tarafı bir boğmayın. O da sizi boğmasın. Karşılıklı olarak biraz zamana ihtiyaç var birinci desteği, yani birinci kartı seçenler için. Çünkü bir şeyler affedilmesi için zamana ihtiyaç var ya da unutulması için zamana ihtiyaç var. Ama aşk hak ediyorsun diyor. Yani bu aşk aslında ileriye doğru gitmeye bir şansı daha hak ediyor diyor kartlar.
Ama zaten burada mesajı vermiş, unutmak mümkün mü?
Hı hı.
Mümkün münün en güzel cevabı da yani unutamayacağınızı bilmenizden yanayım. Çünkü burada bir kavuşum var. O yüzden unut, unutulmamalı diye düşünüyorum.
Evet, birinci deste için. Yani sadece biraz zamana ihtiyaç var.
Benim seçtiğim desteğe gelelim.
Biraz iki tarafında kendi hayatına biraz yoluna bakması gerekiyor. İkinci deste için bakalım.
Evet. Bakalım ne diyor?
Es-, <laughs> İkinci destede de evet uzun süredir böyle evde falan oturuyorsak pandemiden ötürü ama aslında birazcık e, yani biraz yine enerjinin bir değişmesi lazım.
Dışarı çık. <laughs> Evet.
Yani korkular var bu ilişki için, ikinci kartta ikinci desteği seçenler için biraz korkular aslında var, gelecekle ilgili kaygılar var.
Evet.
Ondan da böyle bir hani yön belirlenemiyor gibi ama burada da birazcık yine zaman ve e, yani birazcık olduğunuz ortamdan uzaklaşmanız gerekiyor. Yani biraz belki de objektif olarak başka bir pencereden bakmanız gerekiyor hayata diyebilirim ama sonrası birlikte, birlikte güzel zaman geçirmek, tatillere gitmek gibi. <laughs> Yani olabileceklerden korkuyor olabilirsiniz ama birazcık enerji değişirse e, burada da bir yani şey kavuşma var yine.
Ay çok doğru. Balayı.
Balayı çıkmış ya.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Çok güzel. Aldık, kabul ettik.
Üçe bakalım.
Özellikle iki.
Evet.
Evet.
Evet. İş üçünde de üçüncü seçenler arkadaşlar için de her şeyi kendi başına yapmayı denemek yerine başkalarından da yardım iste. Yani belki beni dinleyen taraf e, çok fazla bu ilişki için verici oldunuz. Birazcık hani bırakın karşı tarafa ya bir şeyleri, bir şeyleri o da halletmeye çalışsın. Yani siz her zaman verici olmayın ya da her, her işi siz halledici olmayın. Burada diyor ki hani karşı tarafa da bir şeyleri bir bırakın, biraz sorumluluklar karşı tarafa da gelsin ve dileğiniz kalbinizden geçen neyse arkadaşlar, ne istediğinize açıkça karar verin, böylece şimdi size gelsin çok yakında diyor kart. Burada da yak-, çok yakında böyle bir ne istiyorsanız aslında bu ilişki için, e, karşılıklı olarak böyle bir konuşma, bir görüşme sağlanacak diyebiliriz.
Tekrar konuşturma kartlarından da destek alalım istersen.
Orada hı.
Gündem şunlar mıydı?
Heh, şunlar konuşturma kartları.
Hadi bakalım.
Şimdi dişil e, için mi?
Evet, dişil için seçelim. Dişiller ne diyecek bakalım bu dönemde? Yani e, bu ayrılık ya da bu işte ara ara bu belirsizlik döneminden sonra dişiller nasıl bir karara erecek?
Erilleri dinledik. Şimdi dişiller ne diyecek diyelim. Bakalım biz dişiller tekrardan bir, iki, üç diyoruz. Ben tekrardan iki olarak,
Hı, bir, iki.
evet, bu da üç dedik. Şimdi bakalım.
Hı.
Ah, evet.
Bundan da alalım. Evet, melek kartları.
Bunu üç numara yapmıştık.
Tamam.
Şimdi erillerden sonra dişillerin neler söyleyeceğine bakacağız. Erillerden umut var ama zaten kadersel bir birleşme olduğu için. Hadi bakalım şimdi Özlemciğim.
Hadi açalım. Dişiller ne diyor dişiller? Şu an sana verdiğim sözleri tutamıyorum. Ama ben buna yani erillere yordum. Yani verdiği sözleri tutamamış bir eril tarafı var. Ay hiç şaşırmadık. Yani <laughs> erillerin bu kaçan hareketlerinden ya da bu böyle söz verip tutmamalarından
Şöyle aslında şöyle tabii erile yorabiliriz. Şu an dişilin eril için bilinç altındaki düşünceyi anlattı.
verilen sözler tutulmamış.
Verilen sözler tutulmamış ve ben sana o gözle bakıyorum. Neden tutamıyorsun sözlerini diyor.
Hı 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 hı. Yani buna sebep olan konular ne gibi?
Pekala. Aynen.
Siz bilinçaltınızda maalesef hani bu verilen sözleri tutmadığı için karşı tarafa karşı bir güvensizlik içerisindesiniz.
Maalesef.
Evet, siz içselliğinize dönmüşsünüz aslında. Ee, yani kendi kendinize hani birazcık böyle kendi içinize çekilmişsiniz. Aslında biraz ermiş, ermiş kartı gibi bu biraz.
Ve güven problemi var. Ama güven problemi işte şimdi sözünde duramayan bir eril var.
Evet. Evet.
Dişil diyor ki bende de bir güvensizlik var.
Evet.
Lütfen bu güvensizliği ortadan kaldır diyor.
Evet.
Ve ne yapmam gerekiyor? Güven yok.
Yani çünkü siz ciddi bir ilişki istiyorsunuz ama bu flörtöz hareketler ya da böyle bir gitmeler gelmeler dişil enerjiyi çok yormuş. Yani dişil enerji artık karşı taraftan kararlı bir adım bekliyor. Kararlı bir duruş bekliyor ama eriller biraz maalesef hiç şaşırmadık.
Aynen.
Genel açılımlarımızda böyle çıkıyor. Bir de ben çok özel açılım yaptım. Özel açılımlarda da hep maalesef eriller tarafından hep sıkıntı genelde.
Tabii.
Vallahi beni dinleyen eriller varsa birazcık e, bir kendinize gelin, bir tutun, bir sözlerinizi tutun ya. Birazcık ne bileyim, ben bu dişillerde daha çok şey görüyorum. Ee, dişiler daha cesur, daha cesaretli ama eriller daha böyle kaçan taraf. Özellikle bu dönemde belki öyle olabilirler.
Gel gitleri çok yaptılar eriller.
Çok gelgitler. Evet.
Sana karşı sana karşı olan hislerimi söz geç.
Söz geçiremiyorum diyor dişiller yani.
Aa, çok güzel. Aldık, kabul ettik.
Yani dişiller ne olursa olsun ama yine de ben seni sevmeye devam ediyorum diyor. Ha bu zamanda evet iletişimsizlik olmayabilir aranızda. Sessiz bir zaman geçiriyor olabilirsiniz. Biraz dinleniyor, meditasyon yapıyor ya da dualar ediyor olabilirsiniz. Ama bence doğru yol, yoldasınız.
Evet. Kesinlikle.
Ama siz diyorsunuz karşı taraf, yani o benim için tek. Hani başkası olmayacak hayatımda. Ya o ya da yani şu an için kimseyi düşünmüyorsunuz.
Ya da kimse. Ya ya o ya hiç diyoruz.
Aha. Yani Ee, siz hislerinizden çok eminsiniz. Evet, bir iletişimsizlik hakim olabilir ama siz onun kalbinizde tek olduğunu düşünüyorsunuz. Yani dişiller sadece karşı tarafı düşünüyor diyebilirim. Başka hiçbir şey, enerji, herhangi bir şey yok.
Başka bir eril e, enerjiyi asla kabul etmiyor, evet.
Evet.
Aa, ya sa- şu, şu dikkatimi çekti, üç numara dehşet güzel geldi.
<laughs> Seni hala seviyorum diyor dişil enerji.
Seni hala seviyorum. Evet.
Sevgisinden çok emin.
Hı hı. Ay.
Ölümsüz aşk zaten diyor. Paylaştığın sevgi durumdan bağımsız olarak ebedi. Yani üçü seçenler çok güzel çıktı.
Evet ya.
Dişil enerji seviyor ama ölümsüz bir aşk.
Evet, hem eril enerji hem dişil enerji.
Burada bir ruh enerjisi de var, ruh eşi enerjisi de var.
Evet.
Geçmiş yaşam ilişkisi. Yani bu, evet, bu bir, evet, bu bir ruhani bir ilişki.
Birbirinizi tanıyordunuz. Geçmiş
Özellikle üçü seçenler için.
ya da uzun yıllar süren bir ilişkinin eee, şeyi bu.
Evet. Evet, ya da uzun yıllar sürecek bir ilişki mesajı olabilir.
Mesajı.
Yani ya geçmişten çok tanıyormuş gibi hissediyorsunuz kişiyi ya da uzun soluklu bir ilişki olacak arkadaşlar bu. Ama üçü de aslında güzel ama burada birazcık sanıyorum bekleme yine enerjisinde, erillerden bir, yani bir karar çıkma enerjisinde. Ne çekelim?
Rumi'den ben de Rumi hissettim.
Rumi çekelim değil mi? Hadi bakalım Rumi'den de şifalandıralım kartlarımızı o zaman.
Şifalanmamız lazım. Tekrar bir iki üç diye gidelim Özlem.
Sen seç, senin enerjin olsun.
Bunları şifalandıralım. Kolektif yaptık ama en azından hani bir iki üç dediğimiz zaman e, kodlanabiliyoruz rahatlıkla.
Hı hı.
Bakalım birinci desteği seçen arkadaşlara Rumi'nin mesajı ne olacak diyelim. İkinci desteği seçen arkadaşlar için ve üçüncü. Buyur Özlemciğim.
Hı. Hadi bakalım bir.
Ne diyor bir için?
Ay çok canınız yanıyor ya. Biri seçenler, kupaların dörtlüsü. Yani mutsuzsunuz, huzursuzsunuz, hiç geleni gör, gideni görmüyorsunuz. Hayatınızda olup biteni görmüyorsunuz. Kendi kabuğunuza çekilmişsiniz. Böyle bir ağacın altında gibisiniz. Yani bu birazcık e, yorgunluğu karşılıklı olarak aslında ilişki yorgunluğu var, devam ediyor.
Evet, evet. Ama bu geçici bir süreç.
E, bu süreç evet bir, bir bekleme süreci. Buna dört gün, dört hafta, dört ay diyebiliriz. Ama bundan sonra enerji yenilenecek arkadaşlar.
Kesinlikle.
Hiç merak etmeyin Allah'ın izniyle. İkincisini diyelim. Aa, ikincisi, yani burada bir tutku var ama ikincide.
Evet.
Beni kendi mutluluğuna çağıran kim olursa olsun sadece neşeli bir yüz görecek. Yani burada diyor kartlar, ikincisinde de İlişki şifalanıyor.
İlişki şifalanıyor. Tamamen şifalanıyor.
Yani adıma adımla gideceksiniz.
Evet, evet.
Ya da o sizin adımınıza adımla gelecek arkadaşlar.
Adımla gelecek.
Ama tutku var bu ilişkide. Tutku barındıran bir ilişki. Üçe bakalım. Üç, üç, üç.
Muhteşem geleceğine inanıyorum. Nedense üç dinarların beşlisi.
Şu an e, ne kadar kendinizi yalnız hissediyorsanız hissedin. E, evet birazcık böyle nasıl diyeyim, sevilmediğinizi, istenmediğinizi, eksik kaldığınızı düşünebilirsiniz. Ama diyor ki bu kart, Seba, sefalet ihtişamlı hükümdarın nurudur. Bu size bahşedilmiş bir şey. Yani sizin bu durumu, bu konuyu e, Bu aralar böyle yaşamanız gerekiyor ki sonrasında gelecek mükafat daha büyük olsun. Yani nur nur yağacak diyor. Hani burada biraz, biraz yalnız kalmıştık, biraz kendinizi yalnız kalmış hissetmiş olabilirsiniz.
Aynen.
Hani kalabalıkların içinde belki kendinizi yalnız hissediyor olabilirsiniz duygusal açıdan. Ama bu size bahşedilecek bir şeyin ön hazırlığı gibi. Hani her şerde bir hayır vardır derler ya, şu an şer gibi görünen her neyse sizin için sonra hayırlara vesile olacak inşallah. Yani bu içsel olarak yalnızlığınız, evet siz bunu yaşayacaksınız. Belki bir karma borcu ödüyorsunuz burada ama sonrasında sizi mükafatlandıracak bir enerji, bir hayat e, vaat ediyor kartlar diyebilirim. Yani bir biraz zamana bağlı, iki adıma adımla gidiyoruz ama üçte de zaten hani sistem bizi şifalandırıp sistem bizi ödüllendirecek diyor kartlar aslında. E, ne seçelim?
Şu beyaz kartlarımızdan konuşturma kartları, evet, erille dişil e, diye.
Onlar da konuşturma kartları.
Ben onları çok seviyorum.
Hı hı. Bu eril.
Çok seviyorum, evet.
Bunlar eril.
Şimdi karşılıklı konuşalım biz erillerle.
Konuşalım, evet.
Bakalım. Ben erilleri şey yapacağım. Ee, sen dişillerden seç.
Ben de dişilleri yapayım.
Birinci destenin erili. E, ikinci destenin erili ne diyor? Ve üçüncü destenin eril enerjisi. Şimdi sen de dişilleri.
Hadi bakalım. Birinci deste dişil, ikinci deste dişil, üçüncü deste dişil.
Ha, ha evet. Birinci, evet.
Hadi bakalım.
Konuşturalım.
Konuşturalım. Eril ne diyor? Sana olan aşkımı anlatmak için kelimeler kifayetsiz kalıyor. O yüzden cümlelerimle değil, hareket ve davranışlarımla ölçebilirsin bunu.
Ölçebilirsin bunu. Kendini ifade edemeyen ama duruş, duruş ve hareket adına anlamlandırılıp anla, karşı tarafın anlamasını isteyen bir eril.
İçten içe seven. Evet, dişil burada ne diyor? Bana ve sana olan duygularıma lütfen artık güven.
Duygularıma lütfen artık güven.
Yani bu güvensizliği aşmanız gerekiyor birinci deste. Çok güvensizlik var birinci destede.
Evet. Bu birinci deste güvenle alakalı bir e, süreçten geçiyorlar.
Evet.
Ve mutlaka birbirlerine güvenmeliler ama erilden yana da dişile güvensizlik var.
Maalesef. <laughs>
Dişiller bu güveni verin erillere, olur mu? Erilin beklentisi bu on, ondan yana çıktı. Bakalım.
Dişil ikinci deste için sana gelirsem kalbinin kapısını açabilir misin diyor iki.
Tabii ki seve seve diyoruz.
Seni ben senelerce belki de kendime bile itiraf edemeden sevdim.
Belki de kendime bile.
Gizlice ve aşkını bir sır gibi sakladım kendimden bile. Uuu. Burada çok uzun süreli ya da uzun soluklu bir ilişki. Belki eskiden beri gelen bir konu var. Yani e, ikinci deste sahipleri de çok çok güzel geldi.
Çok uzun soluklu bir ilişkinin habercisi.
Evet.
Bu ikinci desteği seçenler, e, ben öyle hissettim. Çok çok yıllarca aşkını ve sevgisini içinde yaşatan bir dişil enerji var bu destede.
Evet. Üçe bakalım.
Bizim kalbimiz de yolumuz da ömrümüz de bir diyor. Ay bu üçü kim seçtiyse süper.
Bu üç, <laughs> üç garanti, tamam mı?
Ay evet.
Kavuşum garanti.
Ama o üçte de dişil bir kendine gelmiş. Diyor ki seni kaybetmekten artık korkmuyorum.
<laughs> Evet. Bitmekten artık korkmuyorum.
<laughs> Sakız patlatan bir resim.
<laughs> Ki, ki.
Yani dişil burada artık birazcık sanıyorum e, kaybetme korkusundan bir sıyrılırsa ilişki aslında doğru yolu bulacak diyebilirim. Dişil biraz enerjisini düşürmüş burada. Özgüvenini düşürmüş.
Üçüncü destedeki dişil e, artık e, kendine gelmiş bir dişil enerji.
Evet, üçüncü deste. Yani üçüncü destede biraz özgüven kayıplığı yaşıyorsanız beni dinleyenler, özellikle dişil tarafa ayağa kalkın arkadaşlar. Bu aşk ölümsüz sizin için.
Birinci destedeki dişilin mesajı. Mutlak suretle güven vermek zorundasın. Dişil enerji. İkinci dişil enerji mesaj olarak zaten hem sadakati olsun, bağlılığı olsun, yıllarca <laughs> içinde sevgisini barındıran, aslında bu iki numaralı e, deste dişil enerjisi en fedakar dişil.
Evet.
Yıllarca beklemiş, beklemeye devam ediyor.
Evet.
Bu da garanti dişilimiz. Yani artık kendinden emin, kaybetmekten korkmuyorum. Belki de böyle olduğu için dişil artık kazanıyor.
Evet, olursa olur, olmuyorsa da o zaman herkes yoluna gibi.
Tabii tabii. Evet.
<laughs> Tak sepeti konu, herkes yoluna moduna geçiyor üçüncü dişil.
Aynen.
Ben onu sevdim.
Ben de sevdim, öyle olmak gerekiyormuş sanırım.
<laughs> Evet. Ee, bugünlük açılımımız böyle. Yani kadersel bir birliktelik var arkadaşlar. bir, iki, üçte işte kendinize göre bakalım, dinleyin konular nasıl olacak. Ee, bana ulaşmak, bize ulaşmak isterseniz WhatsApp numaram açıklamalar kısmında yazıyor olacak. Ee, ben, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.